İki gün önce Şanlıurfa'yla Van'da terörist başı Apo için Apo'ya özgürlük diye, umut hakkı diye bir yürüyüş düzenlediler. Ne düşünüyoruz?
Hı. Saçma.
Yani bir altmış bin kişinin katili terörist başı için çıktılar sokaklarda böyle umut hakkı dediler.
Ama onu o milleti yöneten kim? İlk başta C H P.
Ne dedi ne dedi?
İlk başta C H P.
Vay canına! Ne diyor bu?
C H P kurulduğu günden beri memlekete hiçbir faydası olmadığı gibi zarar olmuştur. Onlar engel.
Biter mi peki bu süreç terör sence abi?
Eğer Türk milleti gerçek İslamiyetini yaşarsa terör de kalmaz, geçim sıkıntısı da.
Nasıl yaşar İslamiyet derken? Bir gün gelir kimliklere tekrardan İslam yazılır mı abi?
İnşallah.
Kaldıranlar utanır mı?
İnşallah.
İnşallah abi.
Temennimiz o.
İslam
Hele bir beş, beş bin sekiz yüz yirmi altı kanunu kaldırsınlar. Hepsi.
İslam'ı kimliklerden silenler getirir mi geri abi bir gün? Kimliğimizde İslam yok ya şu an.
Şu anda yok, evet.
Kim kaldırdı abi?
C H P kaldırdı.